Sevgili seyirciler, şimdi hemen kameralarımızı Afyonkarahisar'a çeviriyoruz. Karşımda Fox muhabiri İlker Karagöz var. İlker, korkunç patlamanın ardından kentte şu anda durum nasıl? Tehlike geçti mi?
Evet, şehit uzman çavuş Mete Saraç Kışlası'nın hemen önündeyiz. Dün akşam saatlerinde burada korkunç bir patlama meydana geldi. 25 Mehmetçiğimiz şehit oldu. 8'i er, toplam 11 kişi de yaralandı. Maalesef tehlikenin geçtiğini söylemek için henüz çok erken. Çünkü burası bu kışla aslında Batı Anadolu'nun en büyük cephanelik deposuydu ve bu cephanelikte patlama meydana geldi. El bombalarının bulunduğu noktada patlama meydana geldi. Neyse ki yan tarafa, hemen yandaki depoya bu kıvılcımlar sıçramadı. Çünkü yandaki depoda da hava kuvvetlerine ait daha büyük ölçekli bombalar bulunuyordu ve o depolara bu el bombaları, bu kıvılcımlar ulaşmadı. Ama neyse ki ama sonrasında el bombalarının patladığı, bulunduğu cephanelikte meydana gelen patlamanın ardından o kadar büyük bir basınç, o kadar yüksekte bir basınç vardı ki o el bombalarının pek çoğu aslında hemen karşıda Kanlıca Mahallesi bulunuyor. O Kanlıca Mahallesi'ne de savruldu. Alevler 50 metre yüksekliğe kadar sıçrarken aslında mühimmatın bir kısmı da karşıdaki araziye boşaldı. Bunu söylemek mümkün. Bazı el bombaları patlamıştı, bazı el bombaları patlamamıştı. Hala pimi üzerinde olan, patlamaya hazır halde olan el bombaları vardı. 13 uzmanla yine 2 eğitimli köpekle aslında bu geniş arazi Kanlıca Mahallesi temizlenmeye çalışıyor. Ama Kanlıca Mahallesi'nin boş arazisinde, sokaklarında, caddelerinde, evlerin avlularında çatılar delinmiş. Birazdan haberimizde izleyeceksiniz. Çatılar delinmiş. Oradan dahi mühimmatlar bu noktalara gelmiş. Vatandaşların çok dikkatli olması gerekiyor. Uzmanlar elbette araziyi didik didik tarıyorlar ve o bölgeyi temizlemeye çalışıyorlar. Ama vatandaşların da dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü yine haberimize izleyeceğiz. Bir çocuğun elinde oyuncak gibi patlamış olabilir ama oyuncak gibi el bombası olduğunu gördük. Yani annelerin, babaların burada çok daha titiz davranması gerekiyor. Kuşkusuz bu patlama neden kaynaklandı? Bu büyük önem taşıyor. Hem askeri hem sivil savcılık bu konuyla ilgili bir araştırma başlattı. Önemli bir noktaya dikkat çekiyor sivil savcılık. Aslında tasnif sırasında bir patlama meydana geldiği konuşuluyor. Ama tasnif sırasında da ya da cephaneliğin içinde de aslında hem el bombasının hem de o pimlerinin birbirinden ayrı olması gerekiyordu. Bugün gördük ki o araziye saçılmış olan o el bombalarının üzerinde pimler vardı ve patlamaya hazır haldelerdi. Bu teknik olarak ne anlama gelir? Bunu kuşkusuz yetkililer paylaşacaklardır. Şehit ailelerinin burada bekleyişleri devam ediyor. Bunları da söyleyelim. DNA örneklerinin alınması, yakınlarından DNA örneklerinin alınmasına devam ediliyor ki kimlik tespitleri için bu DNA'ların tespit edilmesinin ardından yarın beklenti bu yönde, yarın cenazelerin Ankara'ya Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne gönderilmesi bekleniyor. Bunu da paylaşalım.
Dün akşam saatlerinde, yani patlamanın meydana geldiği saatlerde Afyonlu Bakan, Çevre ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu buradaydı. Gece boyunca çalışmaları da takip etti. Patlamayı buradaki herkesle beraber izledi, takip etti, bilgi almaya gayret etti. İlk tepkileri de o gösterdi ama bugün sabah saatlerinde yaptığı açıklamalar sırasında da bazı kullandığı cümleler hem burada şehit yakınlarının hem de aslında Ankara'da muhalefetin tepkisini çekti. Peki Veysel Eroğlu o konuşmalarında neler söyledi? Dilerseniz şimdi haberimizi izleyelim.
El bombaları falan var araziye saçılmış. Savcı kimseyi almıyor zaten.
Patlama sırasında Afyon'da olduğu ve Afyonlu olduğu için ilk acıyı da o paylaştı.
Çocuklarımızı nerede bulacağız? Nerede bulacağız? Bakacağız ne demek ya? Bakacağız, işten beri bakacağız.
Tepkileri de o göğüsledi. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu. Resmi ağızdan yaptığı ilk açıklamanın yankısı ise Ankara'ya kadar uzandı.
Zaman zaman olabiliyor biliyorsun. Pakistan'da, Hindistan'da da oldu maalesef.
Türkiye NATO üyesidir. Patlamayı Pakistan'la, Hindistan'la kıyaslamak doğru bir yaklaşım değildir.
Afyon'daydı facia haberiyle birlikte. Olay yerine gitti. Ama çevreye yayılan patlamamış el bombaları nedeniyle Bakan Eroğlu da sabaha kadar beklemek zorunda kaldı. Yangın söndü, güvenli haberi geldikten sonra kışlaya girebildi.
Yol açarak, yol açarak.
Dışarı çıktı bakan. İlk sözlerini şehit haberlerini alan ailelerin feryadı bastırdı.
Yani şu anda bir kaza olduğu şeklinde ama savcılık, başsavcılığımız ve
Konuşmak zor oldu. Tıpkı 90 yaşındaki dedeye biricik torununun nasıl öldüğünü anlatırken olduğu gibi.
el bombaları falan var araziye saçılmış. Savcı kimseyi almıyor zaten.
Makam aracının açık kalan camından kendisine ulaşan acılı ailelerin tepkilerine ise sessiz kaldı bakan.
Bana şimdi içeri kimse almadık diye yalan söylüyor. Sabahtan beri yalan söylüyor millet bana.
Facia bölgesinden bir bakan işte böyle geçti.